Merhaba arkadaşlar. Yine bir beklentimiz hayata geçti ve AK Parti kanadından yeni bir EYT açıklaması geldi arkadaşlar. AK Parti Grup Başkanvekili Bülent Turan EYT ve 3600 ek göstergeye yönelik bu süreçte yeni açıklamalarda bulunuyor. Hani biliyorsunuz bugüne kadar AK Parti kanadından farklı farklı EYT açıklaması gelmişti. Yine Sayın Bülent Turan da katıldığı bir programda, canlı yayın programında EYT ile ilişkin açıklamalarda bulundu. Bunlar genel konular diyor. 3600'ü öğretmenliğe ilişkin biliyorsunuz yoluna koyduk. Diğer alanlarda çalışmalar devam ediyor. Hem EYT'ye ilişkin hem 3600'e ilişkin süreç devam ediyor diyor arkadaşlar. Gelin bu videoyu beraber izleyelim. Siz de en azından AK Parti'nin EYT hakkında ne düşündüğünü, neler yapacağı hakkında düşüncelerinizi de bizimle paylaşabilirsiniz. Buradan tekrar ediyoruz. AK Parti'nin EYT konusunda bizim düşüncemiz adım atacağı zaman olası bir seçim öncesidir arkadaşlar. Ama dersiniz ki bu seçim öncesi yakındır, seçim yakındır, artık insanlar enflasyon altında eziliyor, aldıkları maaşlar yetmiyor, alım güçleri düştü, emekliler zaten en az 2500 lirayla geçinemiyor diyebilirsiniz. Ama diğer taraftan arkadaşlar hatırlatalım. EYT mağdurları ne yazık ki işten ilk çıkarılan insanlar oldu pandemi sürecinde. Özel sektör iş vermiyor. Devlet siz gençsiniz gidin çalışın diyor. AK Parti kanadından da aslında bizim anladığımız kadarıyla milletvekilleri EYT'nin çıkmasını istiyor. Bürokratlar yani Çalışma Bakanlığı'ndaki kişiler EYT'nin kaynağının olmadığını, bu maliyeti kaldıramayacaklarını düşünerek EYT için çalışmamız yok demeye devam ediyorlar. Ama yine söylediğimiz gibi tekrar edelim, EYT meselesi iktidar tarafından çözülecekse olası bir seçim öncesi çözülecektir arkadaşlar. Sayın Bülent Turan'ın bu açıklaması EYT hakkında çalışmalarımız var, buna devam ediyoruz açıklaması bizce güzel. Umarız yakın zamanda müjdeli haberi sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Siz de düşüncelerinizi ve beklentilerinizi aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.